At at. Bak bir de emoji atıyor ha utanmadan. Kendi anti olduğu için atıyor. Yanlış anlaşılmasın. Pekka evrimi var. Fırın evrimi var. Mini Pekka. Pekka mini Pekka oynuyor. Devi zaten onlar hallediyor. Fırını alacak büyük büyümüz de yok ya. Fırını da bir şey yapamıyoruz abi. Geldi bir kulemizi aldı ama bilmiyor. Şimdi 3 taç yiyecek. Ben böyle bir arkadan bir gireceğim sana. Yani arkadan gireceğim derken atağı arkadan toplamak anlamında dedim. Yanlış anlaşılmasın. Tamam, attım mini Pekka'sını. Şöyle bir evrimli iskelet oyunu döndürelim. Komutan devin arkasında. Sen attı bak, evrimli fırını da attı ya, ama o ruhlara ne yapacak acaba? O komutana erişebilecek mi? Sen antisin ya, çok antisin ya. Bak tek komutan oyunuyla 3 taç yiyorsun şimdi. Ya bu tokmak da sana girsin birader. Öyle antisin. İyice götüm kalktı, bir de emoji atıyorsun. Bu arada büyük mücadelede oynuyorum. Bakın şimdi taç gelecek.